Naim Babüroğlu. Devrim dedikleri sıranın Türkiye'ye gelmesidir. Batı ülkelerinin Kürt ve siyasi İslam üzerine şekillendirdikleri Orta Doğu politikaları çok eskilere dayanır. 1918'de İstanbul işgal edilir. 1919 İstanbul'daki İngiliz Yüksek Komiseri Amiral Sir Calthorpe, Dışişleri Bakanı Lord Curzon'a bir rapor gönderir. Raporda şöyle yazar: Binbaşı Noel, Kürt şefleriyle görüş birliğine varırsa bundan büyük faydalar sağlayacağını söylüyor. Kürtler henüz Mustafa Kemal'e karşı ayaklanmadılar ama Noel bunu başaracağından emin. İngiliz ajanı Binbaşı Noel, Elazığ valisi Ali Galip'le birlikte 1919'da Sivas Kongresi'ni basmayı bile düşünür ama başaramaz. Mustafa Kemal Paşa 1919'da Sivas Kongresi'nde yaptığı konuşmada şunları söyler: İngilizlerin amacının parayla ülkemizde propaganda yapmak ve Kürtlere Kürdistan kurma sözü vererek onları aleyhimize yöneltmek olduğu anlaşılmış. Karşı önlemler alınmıştır. Tarih tekerrür değil mi? ABD'li Profesör Noam Chomsky'nin Kader Üçgeni adlı kitabı 1983'te yayınlanır. Kitapta Kudüs Amerikan Girişimcilik Enstitüsü'nün raporuna yer verir. Rapordan, Orta Doğu'da ulusalcılık ve ulusal kimlik yok edilmeli. Bunun için de Orta Doğu Osmanlılaştırılmalıdır. ABD için en tehlikeli düşman ve tehdit, bağımsızlık tehdididir. Ve meşhur Büyük Orta Doğu Projesi fırtınası eser. ABD Merkezi İstihbarat Örgütü Orta Doğu Direktörü Graham Fuller ünlüdür. 1990'da şunları söyler: Kemalizm bitti. Bu nedenle kendisine entelektüel güven duyan Türkiye, İslam'ın günlük yaşamdaki yerini almasını yeniden düşünmelidir. Türkiye Yüzyılı Maarif modeline göz atın. Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenlerin linç edilmesine bakın. Laiklik mi? Arake bulasın. ABD'nin en etkili ve ünlü Dışişleri Bakanı Kissinger, 2014'te Amerikan NBR Radyosu'na bir demeç verir. 1919-1920 yıllarında ittifaklarla kurulan ulusal sınırlar bir bütün olarak yıkılmalıdır. Sınırlar hızla değişiyor mu? Değişiyor. Durum daha bitmedi. Hiç dillendirilmeyen bir anlaşma var. 2015'te Suudi Arabistan ve İsrail bir planda uzlaşırlar. Bu planın birinci ayağında Türkiye, Suriye, Irak ve İran'da bir Kürt devletinin kurulması. İkinci ayağında ise İran'da rejim değişikliği yapılması. Bu anlaşmanın Suriye ve Irak bölümü tamamlandı mı? Tamamlandı. Plana göre sırada İran var mı? Var. Ardından hangi ülke? Türkiye. 2016'da ABD Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın e-postaları sızdırılır.
24 Temmuz 2012'de gönderdiği bir e-posta önemlidir. İsrail istihbaratının Suriye'deki iç savaş hakkındaki değerlendirmesi yer alır. Eğer Esad rejimi devrilirse İran, Orta Doğu'daki yegane müttefikini kaybedecek ve tecrit olacak. Aynı zamanda bölgede İran'ı da içine çekecek şekilde Şiilerle Sünni çoğunluk arasında mezhep savaşını körükleyecek. İsrail'in bu değerlendirmesi gerçekleşti mi? Büyük bölümü gerçekleşti. Mezhep savaşı kaldı. 10 Aralık 2024 ABD Merkez Kuvvetleri Komutanı Orgeneral, Suriye'de PKK-PYD terör örgütünü ziyaret etti. ABD aynı gün Suriye'den çekilmeyeceğiz, ortaklarımızı koruyacağız dedi. İşte tüm bu belge ve gerçeklere rağmen ABD'nin İsrail'in çıkarlarına hizmet eden projelerini ABD ve İsrail'den daha fazla sahiplenen bir kesim var. 2013'te ABD Irak'ı işgal etti. Gerekçesi Irak'ı özgürleştirmek ve demokrasi getirmekti. Buna devrim diyen Müslümanlar oldu. Irak o günden bugüne gün yüzü görmedi. 1,5 milyon insan yaşamını kaybetti. 2011'de ABD Suriye ve Libya'yı dağıttı. Adına Arap Baharı dediler. Buna halk hareketi diyen Müslümanlar oldu. Suriye ve Libya o günden bugüne acı, kan ve gözyaşından başka bir şey görmedi. Libya, Kaddafi mumla arar duruma geldi. 2024'te ABD projesi gereği Suriye'yi kalıcı bir şekilde parçaladı. Gerekçesi özgürlük ve demokrasi getirmekti. Buna devrim diyen Müslümanlar var. Bu devrim ile İsrail Suriye'nin güneyini işgal etti. PKK terör devletinin ikinci halkası tamamlandı. Suriye'nin bir bölümü ikinci Afganistan oldu. İsrail, ABD ve PKK çok mutlu oldu. İşte bu devrimlerle Kutsal Kudüs İsrail'in başkenti oldu. Filistin'in tabutuna son çivi çakıldı. Irak, Libya ve Suriye parçalandı. Türkiye göçmen ülkesi oldu. İsrail'in önünde hiçbir engel kalmadı. Ve sıra İran'a geldi. Ardından Türkiye'de. Devrim devrim diyorlar ama bu devrimlerden kazançlı çıkan, gün yüzü gören, acı ve gözyaşının dindiği tek bir Müslüman ülke olmadı. Devrim dedikleri İran'dan sonra sıranın Türkiye'ye gelmesidir.